Bugün araba kazalarına bakacağız. Hadi bakalım, gidiyor. Kaydı. Vuracak. Ne olacak? Vurdu. Oo, eve girdi. Neyse. Buna bakalım. Tam. Oha. Orada da az daha gidiyordu. Neyse buna bakalım. Tıra bir şey olacak kesin oğlum. Takla mı atacak? Gitti. Neyse trafik.
Allah. Allah. Allah.
Ah vah vah.
Allah. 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 Allah.
Nasıl çarptı?
Dünyanın en popüler kazası olan ve üç yüz kilometre hızla direğe çarpan R S altının gerçek hikayesi. iki bin on dokuz yılında Almanya'nın en popüler otobanlarından biri olan Württemberg A seksen bir otobanında Audi R S altının üç yüz kilometre hızla bir direğe çarptığını çoğu insan biliyordur.
Çok kötü çarptı ama ya. Çok kötü çarptı. Çarpıyor bir de böyle direğin etrafında döndü ama.
Bu kazada bir tırın hatalı sollaması sonucunda R S altıda bulunan adam panik yapıyor.
Bak böyle gitti.
Önce tırın sol arka tarafını vurarak tamamen kontrolünü kaybeden sürücü ardından yüksek hızla direğe çarpıyor.
Arka tarafını vurdu, sonra döndü.
Aracın içinde olan kişi de maalesef hayatını kaybediyor.
Kaybediyor.
Sizce dünyanın en sağlam araba markası hangisidir?
Çok. Bence. Siz yazın arkadaşlar yoruma.
Kamyonların arkasında bulunan bu demir ne işe yarıyor?
Hmm.
Büyük araçlarda zorunlu bir parça olan bu demirin hayat kurtarıcı bir işlevi var. Bir trafik kazası yaşandığında küçük arabalar eskiden öndeki tırın altına girerek neredeyse biçiliyorlardı. Çünkü bu parça araçların hızını yavaşlatıyor ve kamyonun altına girmesini engelliyor. Yani can kaybını mal kaybına dönüştürüyor.
Doğru. Neyse bunu... Evet.
Sen şu an çok yanlış bir hareket yaptı. İptal etti yolun ortasındayken. Sen şu an sola geçmek istediğini kendi söyledi bana. Geçelim.
Ne yapıyor gerizekalı?
Allah'ın ayısı ya. İyi otopilot kurtardı, yemin ediyorum sana ya. Oha yani. Videonun devamı kanalımda. Sen şu an çok yanlış
Kamyonların arkasında
Tamam, başka. Bu gerçek mi? Ben onu bilmiyorum ya. Gerçek mi acaba? Ha, Neyse. Diğer kazaya geçelim. Diğer kaza neymiş? Yanıyor değil mi bu arada?
Bu sürücü yeni arabasını alır almaz kaza yaptı. Eski ve hurda olan arabasını değiştirmek için yola çıkan adam arabasıyla son kez showroom'un bahçesinde turlamaya başladı.
Oo.
Birkaç tur attıktan sonra showroom'un önünde tehlikeli bir drift yaparak tamir servisinin bulunduğu yere eski arabasını park etti. Ardından yeni alacağı arabasının anahtarını satış görevlisinden aldı ve kıpkırmızı yeni arabasına bindi. Yeni arabasını çalıştırdıktan sonra showroom'un içinde çok hızlı tur atmaya başlayan şoför hızını alamadı ve bu sürücü yeni arabasını alır
Hani çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman.
Bu nasıl bir şey oğlum?
Hadi gelip.
Ama nasıl bildiğin... Bu ne lan?
Vallahi taban korktum la.
Bak bu gitti. Evet, sen şimdi naneyi yemedin mi? Boynum kırıyor. Galiba uçacağını sandı ama uçamadın. Çok yavaş gittin. Pat. Ananı <laughs> kafasını vurdu.
Vallahi taban korktum la.
Gülüyor mu lan onu? Neyse. Kaza yapan motosiklet ambulans gerçekten patladı. Ambulans patladı. Tam da yanından geçerken patladı yani.
Geliyor bakın ileride, bak bak. Bakın vallahi maşallah, bakın bakın. Evet geliyor. Geliyor. Evet yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim.
Geldi. Geldi.
Geliyor bakın.
Sana geldi. <laughs> O neymiş? Galiba milletin aynasını kırıyor bu pat.
Durmak yasak, yürümek yasak, zıplamak yasak, düşünmek yasak.
Doğru.
Karda kana.
Dede dede naşe zaten naşe.
Ne kadar?
Naşe zaten naşe zaten naşe zaten. Naşe zaten.
Ama hak geri bir ay hani.
Beş tane ya.
Ne oldu? Ups, bu kaza çok kötü ama ya.
Vuracak.
Gitti kadın.
Vuracak.
Geliyor. Araba uçtu. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.